E sen her hafta geleceksen o zaman bana vokale başla.
Aa,
<laughs> Anne artık belli bir şeyden sonra, yaştan sonra ses de zor çıkıyor değil mi?
tabii evladım.
Ha?
Tabii.
Dün gece bir mikrofonu tuttum da
Yine bu zor çıktı.
çok çıkmadı sesin.
Ya. Şey,
Hayır, bir onunla alakası yok.
kendi şarkımı çok bildim. Sen gidiyorsun benim bilmediğim şarkıya.
E ben seni bildi.
Şeker alamamı söyleseydim bak nasıl inerdi orası.
Ha söyleyecektin.
Tabii.
<laughs>
Şeker alalım, şeker alalım.
Şeker alalım, köyümüze gidelim, nikah olalım.
Köyümüze gidelim inşallah. Onun için söyledim.
Tamam haftaya yavrum, haftaya.
İnşallah, İnşallah, İnşallah.
İyi. Ben gidiyorum dinlenmeye.
Ben bu, he? Tamam evet. Tamam.
Ya ben de uyudum ama şöyle bir uzanırım püfür püfür.
Uzanırsın.
Bir de çamaşırım var, makineye koyayım yıkansın.
He, akşam da artık gelme.
E bir gelirim belki çan çana.
Dinle. Sen bilirsin. Ama yani dinle.
Ha niye bir yere mi gidiyor?
Yok.
Aa yarın sizi kahveye götürüyorum.
Tamam.
Türk kahvesine.
Tamam. Tamam.
İyi yavrum. Kuzu bu be. Kuzu nenesini bekliyor.
Bu diyorum. Perşembe bugün kaçı?
Kapıda böyle yap. Uuu mu yaptı?
Ha, yapar.
Neredesin dedi. Beni götürmedin dedi.
Tabii.
O kuzu.
Ama bu götürünce hasta oluyor.
Oo kuzu bu kuzu kuzu kuzu. Kuzu bu. İyi anne öpüyorum yavrum.
Sen bilirsin.
Hadi.
Keyfin nasıl istiyorsan.